Yapalım, geçtiğimiz Perşembe günüydü. 1 kilo ayakkabı 5 liraya satıldı. Alışveriş sepetleri bu kez ayakkabı, çizme, botla doldu sayın seyirciler. İstanbul'da bir mağaza kilo ile ayakkabı kampanyası düzenledi. Satış rekoru kırdı. Ve tanesi 2 ila 3 liraya gelen tonlarca ayakkabı kapış kapış satıldı.
Daha çok hesaplı tamir parasına ayakkabı.
Tanesi 2 lira, kilosu 5 lira. Müşterilerin sepeti koluna takıp kiloyla alışveriş yaptığı bu dükkan bir süpermarket değil. İstanbul Şişli'de bir ayakkabı mağazası.
Kilosu 5 liraya ayakkabı sattık. Türkiye'de bir ilktir bu. 5 lira ayakkabı, bayan ayakkabısı, babet, çorap, her şey. Evde çorap niyetine ayakkabı giyin ablacığım.
Esnaf ekonomik kriz karşısında ayakta kalabilmek için türlü yöntemlere başvuruyor. İşte bu ayakkabı mağazası da ayakkabılarını kiloyla satıyor. Gelen müşteriler de pazardan meyve sebze alır gibi kiloyla ayakkabı alıyor. Sepetini doldurmuş.
Evet, indirimli olduğu için tabii ki de <laughs> doldurmak gerek.
Kaç kilo daha alacak?
1 kilo daha almayı düşünüyoruz. Hatta 4 kişi geldik, 4 kilo alacağız.
Kriz nedeniyle aile bütçeleri daraldıkça harcamalarını da kısan tüketici kiloyla ayakkabı promosyonundan memnun.
Bugün bir domates bile 1-1,5, en az 3-4 tane ayakkabı alırız 5 TL'ye.
Arkadaşlara haber verdim. Bu ucuzluk bir mağaza vardır. Kilosu 5 kağıt. Biz alıyoruz. Her birimiz 30, 35 kilo, 40 kilo alırız.
Kiloyla ayakkabının tanesi 2 ila 3 liraya, çizme ve botlar 10 liraya geliyor. Fiyat böylesine ucuz olunca müşteri mağazadan en az birkaç çift ayakkabı alarak çıkıyor.
Hiç aklınıza gelir miydi böyle pazardan sebze meyve alır gibi ayakkabı alabildiğiniz?
Yok, kilo ile ayakkabı aklıma gelmez.
Satış patlaması yaşayan şirket yetkilileri amacımız yerli üretimin gücünü göstermek derken kiloyla ayakkabı satışını Şişli'den sonra 5 mağazada daha sürdüreceklerini açıkladı.
Bugün burada 5 ton ayakkabı satacağız. Bundan sonra 5 mağazada 5'er tondan 25 ton ayakkabı satmış olacağız.
Türkiye'ni çok seviyorum. Çok iyi. Her şeyim var. Ucuz. Ayakkabı 5 milyon. O kadar ucuz, şaşırtıyorum ben. Ama çok teşekkür ederim.
Sayın seyirciler.